Hikayelerim var da anlatmayayım. Güvenlikle çok uğraşıyorlar. Şimdi abi Ankara'da zaten en büyük satış stratejisi bu artık. 2019'dan önce alanlar tabii ki de çok mutlular. 2020'den önce alanlar çok mutlular. Şimdi en önemli konu o.
Alp merhaba.
Selam.
Selam, nasılsın?
<laughs> Vallahi çok iyiyim, bomba gibiyim. Hatta mükemmelim. Özledim değerleme videoları çekmeyi. Tahmin ediyorum izleyicilerimiz de özlediler bizim değerlemelerimizi.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet.
Bugün güzel bir proje inceleyeceğiz, değerleyeceğiz.
Evet.
İncek Prestij. Bize biraz İncek Prestij'den bahseder misin?
Hemen bahsedeyim. Şimdi İncek Prestij konutları 2016'da yapımı biten Fırat ve Dema İnşaat'ın üstlendiği büyük bir proje. Aslında bir ilk oldu. İncek Prestij konutları ve komple sitesi 2016'dan önce Çayyolu ve Alacaatlı bölgesinde, İncek bölgesinde, Loft'tan da hatta önce tam birbirine yakındır. Örnek bir proje oldu aslında. İçinde 11-12'den fazla konutun bulunduğu, işte 1+1'den başlayan 6+2'ye, 3+2'lere falan kadar giden çok kapsamlı, çok çeşitli bir proje. 60 bin metrekare üzerine kurulmuş bir proje. Güzeldir ya İncek Prestij. Şimdi yani işte demin az önce söylediğim gibi birazcık vizyon kattı İncek'te yeni yapılan projeye.
İncek'in en iyilerinden diyebilir miyiz?
Çünkü insanların birazcık daha böyle küçük, mimari olarak da daha kullanışlı evlere ihtiyaçları olduğunu, talebinin de olduğunu göstermiş oldu. Ondan sonra zaten İncek'te hep böyle projeler tutulmaya başlandı ve devam da etti. Hala hatta şu anda yakın zamanda da bir sürü geliyor şu anda yeni proje.
Harika. O zaman kriterlerimizden başlayalım. Öncelikle İncek Prestij'in konumu hakkındaki değerlemeni alalım.
Hemen anlatayım onu da. Şimdi İncek Prestij, Alacaatlı Mahallesi, Mohaç Caddesi'nde bulunan, hemen arka tarafında Ankara'nın en gözde villa sitelerinden Yeşil Barış ve TOKİ'nin tam ortasında bulunan, konum olarak benim 10'da 10 veremeyeceğim ama toplu taşımaya, hastanelere, okullara, hatta ve hatta ekstra özel ihtiyaçlara, yani ben Migros'a gitmek istemiyorum. Belki burayı söyleyemeyebilirim ama işte Çağdaş'a gitmek istiyorum. Ya da başka bir markete gitmek istiyorum. Eczanelere, farklı marketlere, veterinerlere çok yakın. Önünden toplu taşımanın 15-20 dakikada bir geçtiği güzel bir konumu var. Tam İncek'le Alacaatlı, yani Çayyolu'nu birbirine bağlayan, yaşam kenti birbirine bağlayan bir konumda. Konum konusunda ben İncek Prestige'e 9 veririm. Hatta 8 de verecektim ama yani şu anda artık konumla ilgili bir sıkıntısı kalmadı. Çok güzel bir konumu var. O yüzden konuma 9 veriyorum.
Harika.
Peki şimdi İncek'te yer alan projelerin tamamı geniş alanlarda yayılı büyük projeler oluyorlar.
Hı,
Bunların benim için en büyük soru işaretlerinden bir tanesi güvenlik. Bu güvenlik konusunda neler söyleyebilirsin İncek Prestij hakkında?
evet. Şimdi çok güzel bir konu, ya çok önemli bir konuya değindin. Güvenlik İncek Prestige'de 2017, 18, 19, 20 yıllarında İncek Prestij o konuda çok şanssızdı. Çünkü site çok büyük ve tahmin ediyorum Ankara'da, yani buna yakın Çayyolu bölgesinde büyük sitelerin güvenliğini sağlamakla ilgili Ankara firmaları herhalde çok tecrübeli değillerdi. O yüzden İncek Prestij uzun yıllar boyunca her sene bir güvenlik ekibi değiştirdiler. Ama 2022 senesinde hem aldığımız bilgiler hem de tecrübelerimizden kaynaklı 2022 senesinde çok iyi bir güvenlik firmasıyla anlaşıyorlar. Tam altyapılarını kullanıyorlar mı? O büyük bir soru işareti olmakla beraber. Çünkü sitenin her yerinde kamera var, asansörlerinde kamera var, bütün sosyal alanlarda kameralar var ama bizim güvenlikten aldığımız şey kapı girişleri. İşte misafirimiz geldi, aramalar, işte paket geldi, aramalar, kargo geldi, aramalar. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. İçeriye site sakini olmayan kimse giremez ama elini kolunu sallayan girebiliyor. Hani kimse sormuyor bu karakter kim? Çünkü site çok büyük. Hani kartlı sisteme daha geçmediler. Onun takibi çok yapılamıyor. Ama plaka okuma sistemi falan derken güvenlik konusunda yakın zamanda bir zafiyet görülmedi. O yüzden daha iyi olabilir. Ben 7 veriyorum güvenliğine. O da daha oturur diye tahmin ediyorum önümüzdeki süreçte.
İncek Prestij'in güvenlikleri için gecenin kartalları diyebiliriz o zaman.
<laughs> Ya çok dertliler aslında, çok güzel hikayelerim var da anlatmayayım. Çok uzun güvenlikle çok uğraşıyorlar. Çünkü çok fazla blok var. 1+1'den 6+2'ye kadar. Takdir edersin ki 780 tane de konut var içeride. Yani kalabalık sitenin derdi çok oluyor.
Harika. Puanlamamızı yaptık.
Puanlamamız 7 güvenliğine.
Harika. Peki bu kadar büyük bir sitede ben şu an oradan bir ev alacak ya da orada oturacak olsam içerisinde bana sunduğu sosyal ortamlar, sosyal donatılar nedir diye merak ederim açıkçası.
Hı, tabii.
Çünkü insanlar biraz da sosyal yaşamlarına aldıkları büyük, yani ev aldıkları büyük projelerde önem gösteriyorlar. Bunu nasıl değerlendirirsin merak ediyorum.
Şimdi abi Ankara'da zaten en büyük satış stratejisi bu artık. Yani insanlar çünkü evinden çıkmadan, sitesinden çıkmadan evinin altında her türlü ihtiyacını gidermek istiyor. Çünkü artık aidatlar da direkt yansımaya başladı. İncek Prestige'in en başta söylediğim gibi bir vizyon kattığı düşünülürse yok yok diyebiliriz. Yani ben de <laughs> gerçekten şaşırmıştım hatta ilk gezdiğimde. Açık havuz, kapalı havuz, basket sahası, futbol sahası, çocuklar için oyun parkı, artık bir tesis yapmışlar. Bayağı sitenin tam ortasında çok büyük bir çocuk parkı var. İşte spor odası var. Hatta spor merkezi diyeyim yani böyle çok butik bir spor merkezi gibi. 700-800 konutu çok rahat kaldırabilecek bir spor tesisi var. Yürüyüş yolları var, çardakları var. Yani sosyal donatıları gayet güzel. Hatta ve hatta sitenin ön tarafında yine siteden çıkmadan, ayrılmadan tüm ihtiyaçlarınızı gidebildiğiniz işte bir eczanesi, bir su bayisi, marketi, veterineri, şimdi veteriner geliyor, pet shop'ı. Sosyal donatı konusunda İncek Prestij bir puan kıracağım. 9 vereceğim çok fazla şey sunduğu için. İyidir. Gayet iyi. O yüzden 9.
Yani küçük bir şehir merkezi diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle yani kesinlikle İstanbul Ataşehir mesela çok örnek gösterilir bu tarz şeylerde, projelerde. Gerçekten öyle. Yani siteden çıkmadan bayağı hani mahallenizde, o sitenizde her şeyinizi halledebileceğiniz.
Yani spor salonunda pump yapıp hemen gidip havuz kenarında güneşlenebiliyorsun.
Zaten benim yazın, <laughs> ya ben de orada oturuyorum.
Aa,
Yazın ki benim zaten ritüellerim böyle.
harika.
Hafta sonları 9'la uğurluyoruz.
Harika.
Evet.
Peki bu donatıları biraz önce bahsettiğin unsurların tamamı site içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Peki peyzajı nasıl?
Abi peyzajı şöyle, yönetim yeni değişti. Ama zaten İncek Prestij eski bir site olduğu için artık peyzajla ilgili ekstra bir bakım çalışması yapılıyor. Sitenin kendi içerisinde bahçıvanları var ve site ilk yapıldığı günden şu ana kadar o ekibi hala devam ediyor. Çok ufak değişikliklerle şu anda peyzajıyla ilgilenen ekip hala aynı. O yüzden kendi çocuklarıymış gibi tüm ağaçları, tüm bitkileri benimsemişler. Yeşillendirilebilecekleri her alanı yeşillendiriyorlar. Bakımları çok düzenli yapılıyor. İşte biçilmesi, edilmesi. Hatta şimdi yeni blokların girişlerine çok güzel şeyler yapmışlar. Böyle çiçek sepetleri. Peyzaj konusunda da 9 veririm. Çünkü 10 kusursuz olması gerekir benim için ama 9 gayet yeterli olur. İyi bir peyzajı var. Yani bayağı keyifli bir vakit geçirirsiniz bahçeye indiğinizde.
Tropikal bitkileri olmadığı için sanırım bir puan kırdın.
Ha, yani beklerim abi ben.
Aradığın, evet senin aradığın özel ağaçlar var. Onlar olmadığı için büyük ihtimal.
Var abi. Onlar olmadığı için bir puan oradan kırdı.
Evet, 9 diyoruz değil mi?
9.
Peki şimdi buradan bir ev aldık.
Hı.
Bahsettiğin özellikler çok iyi.
Evet.
Peki komşuluk ilişkileri nasıl olur? Bunu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi abi komşuluk ilişkileri İncek Prestij'de 10, 12 tane farklı yapıda daire var. İşte 1 artı 1, 2 artı 1, 3 artı 1, 4 artı 1, 5 artı 1, 5 artı 2, 6 artı 2 yalı loftları var hemen direkt havuzun ön tarafında.
Maşallah.
Şimdi böyle olduğu için oturan site sakinleri de ya vatandaş yani 1 artı 1'de oturan insandan 6 artı 2'ye kadar farklı olduğu için bloklara bölmüşler. Ama Çok birbirinden farklı kesimde insan da oturuyor. Yalıtım konusunda bir sıkıntı yok ama tabii bu kadar çok 700-800 konutun olduğu bir sitede bazı bloklar çok birbiriyle iyi ilişki içerisinde ama diğer bloklarda komşuluk ilişkileri tek katlı, mesela örnek veriyorum E blok var, kule olan kısım. Tek katlı 7 tane daire var. Şimdi böyle bir durumda en kötü ihtimalle sağ komşum, sol komşum 1, 2, karşı komşum 3, 4 yukarısı, 5 aşağısı. Seni potansiyel olarak 5 kişiyle bir anda komşu yapıyor.
Hmm.
O yüzden <laughs> yaşayabileceğin, evet, yani yaşayabileceğin en ufak problemde seni direkt komşuluk ilişkilerine zorunda bırakıyor.
Çok sıcak ilişkiler var.
İyi geçinmeye zorunda bırakıyor. Yaşlısı var, genci var, çocuklusu var. Komşuluk ilişkileri bu kadar çok farklı insan tipi, oturan tipi olduğu için ben 6 vereceğim buraya.
<laughs>
Çünkü çok sıcak bir ekip göremedim ben yani. Yok.
Harika. Peki yönetim nasıl İncek Prestij'de?
Şimdi en önemli konu o. Bu kadar büyük sitenin en önemli konusu yönetim. Çünkü 700-800 tane konutu ve bu kadar büyük bir facility'yi yönetmek gerçekten zor bir süreç.
Evet.
Yönetim yeni değişti. Hatta gittik oyumuzu da verdik orada da. Tabii oy kullandık.
Sandıkları terk etmediniz yani.
Abi durduk havuz başında bekledik böyle sayıldı oylar falan.
Harika.
Şimdi yönetim yeni değişti. Yönetimle ilgili problemleri olan bir siteydi. Çok ciddi sorunları vardı. Aidatlar yüksek deniliyordu, site bakılmıyordu. Şimdi şöyle, yönetimin sadece ve sadece ilgilendiği net konular var. Diğer konuları tamamen çalışanların kontrolüne bırakmış. İşte sitenin bakımı. Şimdi site girişindeki işte bir karşılama avlusu olur ya her zaman hani böyle otoparktan içi girdikten sonra.
Hı hı.
Buralara hala gereken önemi vermiyorlar, göstermiyorlar. Site içerisinde dışındaki ticari kullanımlarda olan kısımlardaki kiralamalar veya satışlarla ilgili hala yönetmelikleri yok. Bakımsız görüyorum ben İncek Prestij'i. O yüzden yönetimin iyi çalıştığını düşünmüyorum bu konuda.
Puanın kaç olur?
Yani benim buraya puanım 6 olur ya.
6.
6 olur, evet.
Biraz önce ilişkilerden bahsettik.
Evet.
Peki demografik yapısı nasıl İncek Prestij'in?
Şimdi bloklara bölündüğü için ve güzel oturtturmuşlar planlamasını. Her bloğun yaşam alanı birbirinden farklı aslında. Yani örnek veriyorum A, B, C blok var, D blok var. Onun çok daha farklı bir yaşam alanı olan bir kısımda. Bitişik bloklar var. İşte D1, D2, C3, C1, C2, C3 diye devam eden.
Çok karışıkmış.
Evet ama düzenli yapmışlar bu o şey yapıyı. Demografik yapısı da oturan insanlar o bölgelerde olduğu için işte A1, işte A blok, B blok ve C blok oturan ekibi zaten birbirine yakın. İşte 4 artı birlerin, 5 artı birlerin olduğu için işte aile, çocuklu, anne babaların olduğu, çok yaşlıların olmadığı bir kesim var.
Çalışan sektör olarak bir şey söyleyemem. Çünkü çok fazla şey var. Çok fazla yaş grubundan insan olduğu için meslek grubu da takdir edersin ki öyle.
Küçük bir Türkiye diyebiliriz o zaman.
Tabii her kalemden insan görebilirsin orada.
Her çeşit insan var.
Her tipten insan görebilirsin. Ya ben buraya demografik yapı olarak eğer rahatsız olmam derse bir vatandaş burada, ben buraya 7 verebilirim.
Çeşitlilik üzerinden değerlendirebilirsin.
Kesinlikle. Çünkü her an her şeye ihtiyacın olabilir ve komşun her an her şeye çıkabilir.
Bazen bunlar küçük sürprizlere ve güzel ilişkilere de yol açabilir.
E tabi abi araba alacaksın. Şimdi galerici alt komşum var. İşte ne bileyim emlakçı karşı <laughs> komşum var. İyi o yüzden demografik yapısı.
10 üzerinden kaç verdik?
İyiydi.
7. Peki bağımsız bölüm sayısı ve tipi, doluluğu şu an nasıl sitenin?
Site full. Yani tabii 800 tane konutta şu anda 12-13 tane satılık kiralık ilan var toplamında ve bu her hafta değişir, günlük de değiştiği oluyor.
Şu an full.
Yani 800 konutta 20'den fazla ilanın çıkmaması ciddi bir doluluk var. Çünkü çok tercih ediliyor. Demin anlattığım tüm özellikleri her yaş kademesinden, her toplumun her seviyesinden insana hitap eden bir site burası. O yüzden boş kalmıyor.
Peki bu bahsettiğin özellikler üzerinden puanın kaç olur?
8 veririm buraya.
10 üzerinden 8.
8 evet.
Şimdi biraz önce bahsettin, birçok özellikten bahsettin siteyle ilgili.
Hı hı.
Hem çok dolu, hem çok fazla içerisinde kullanılabilir alan var. Daire sayısı çok fazla.
Hı hı.
Peki projenin mimarisi nasıl? Göze hitap ediyor mu? İçerisinde kullanım alanı, kullanışlı mı alanları?
Kullanışlılık. Malzeme. Abi şöyle, şimdi İncek Prestij'in 4+1'leri zaten standart, yani Fırat İnşaat aslında öyle söyleyeyim. Fırat İnşaat'ın bu ikinci projesi. Şimdi daha ondan önce de bir Eryaman'da projeleri var. Bu ikinci projeleri oldu. Eski köklü bir firma olduğu için Dema ile beraber malzeme kalitesi gayet iyi.
Üst komşu duyuyor muyuz?
Yani şöyle, tabii ki de yalıtımla ilgili 2015'in 14'ün şu an yalıtım malzemesi kullanılan bir site ama büyük bir yalıtım problemi yaşamadık siteyle. Fakat ben mimariden bahsetmek istiyorum birazcık. Mimarisi konusunda gerçekten bir şey açtı. Ankara'nın belli başlı, yani İncek bölgesine, Çankaya bölgesine.
Çağ açıp çağ kapattı diyorsun.
Yani aynen birazcık insanlar dedik ya bakın hani 1+1 yapacaksınız, 2+1, 4+2, bahçe katı, işte çatı dubleksi. İncek Prestij'in tüm evleri ki hepsi birçoğunu girip gördüm de bu arada, biliyorum, bildiğim de bir site. Mimari olarak tabii dönemin iyi niyetli çalışması. Ölü alan bırakmama konusunda Fırat İnşaat'ın gerçekten artık mimarları herhalde iyi bir çalışma yapmışlar. Ölü alan yok evde. Her alanı kullanmışlar. Malzeme kalitesi 2+1'ler dışında 3+1, 4+1 ve diğer büyük tiplerde daha iyi olması beklenirdi. Ama Ya 1 artı 1, 2 artı 1'lerinki çok daha iyi. Çünkü fiyatına baktığımızda ama 4 artı 1'lerin daha iyi olmasını beklerdim. İkisinin ortalamasını vermem gerekirse buraya 8 veririm.
8.
Evet.
Peki ben buradan ev almaya karar verdim ama yatırımlık düşünüyorum.
Geç kaldık.
Bu eve. Geç mi kaldık?
Geç kaldık.
Çünkü yer yok.
Evet.
Aldığımızı varsayalım. Buradaki değer artışını nasıl yorumlarsın, nasıl değerlendirirsin?
Şimdi bu değer artışını aslında proje başından şu ana kadarki durumla, şu ana kadar geçen süreyle birazcık değerlendirmek gerekiyor.
Prim yapar mı?
2019'dan önce alanlar tabii ki de çok mutlular. 2020'den önce alanlar çok mutlular. Çünkü 250-300 bin TL'lerden, 400 bin TL'lerden şu anda 3,5 milyonlara kadar başlayan 6,5-7'lere, 8'lere kadar giden, 9'lara kadar giden rakamlar şu an konuşuluyor. Değer artışı olarak burada iyi bir değer artışı oldu. Prim yaptı burası. Ki hatta ve hatta kiralık konusunda da birçok bölgedeki kiralık rakamlarını da belirleyen projelerden bir tanesi. Bölgedeki evlerin kiralıklarının piyasasını belirleyen yerlerden bir tanesi diyebiliriz.
Puanın?
Puanım buraya 9.
9.
Evet.
Alp, çok teşekkür ederiz bugün bizim için İncek Prestij'i değerlendirdin.
Ben teşekkür ederim.
Çok bilgilendirici oldu. Toplam puanı 7.77. Bunu 8'e yuvarlamak ister misin?
Gönül rahatlığıyla.
O zaman 10 üzerinden 8 veriyoruz.
Prestiji, evet. 10 üzerinden 8. Prestiji uğurlamış oluyoruz. Görüşmek üzere.
Takipçilerine söylemek istediğim bir şey var.
Değerleme videolarının devamı aslında güzel oluyor. Çok keyifli oluyor. Eğer isterlerse takipçilerimiz yorumlarda sadece site ismi yazmaları bizim için yeterli. Merak ettikleri, illa Ankara olmak zorunda da değil. Araştırmasını yaparız. Gider, yani gerekiyorsa gider yerinde de görürüz. Siteye de bakarız. Yazsınlar yorumlara. Biz de o siteleri değerlendirelim, değerleyelim. Takipçilerimiz de bilgi sahibi olsunlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmasınlar.
Onları artık söylememe gerek yok. Onlar artık yaparlar diye düşünüyorum.
Peki.
Hoşça kalın.